Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî enzele ala abdihil kitab. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Allahümme salli ve sallim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi adede kemalillah ve kema yeliku bi kemalih. Allahümme inni etubu ileyke minha la arci'u ileyha ebeda. Allahümme mağfiretuke evsa'u min zunubi ve rahmetuke erca indi min ameli. Allahümme raddad dalaleti ve hadiyed dalaleti ente tehdi minad dalale. Ürdud aleyye dalleti bi kudretik ve sultanik fe inneha min adaik ve fadlik. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Allah'ım, sen gaybları hakkıyla bilensin. Sen takdir edersin, biz edemeyiz. Sen bilirsin, biz bilemeyiz. Bizim için hayırlı olanları senden istiyoruz. Onları bize takdir buyur Allah'ım. Bize faydası olmayacak şeylerden de sana sığınıyoruz. Bizleri muhafaza buyur Allah'ım. Günahlarımızdan sana tevbe ediyoruz. Bir daha ebediyen bu günaha geri dönmemek üzere sana söz veriyoruz. Tevbelerimizi, evbelerimizi, inabelerimizi, sana yönelişlerimizi bizlerden kabul buyur Allah'ım. Senin mağfiretin bizim günahlarımızdan daha geniştir ve rahmetin bizim yanımızda amelimizden ziyade ümit kaynağımızdır Rabbimiz. Ey dalalette olanlara hidayet eden, ey kaybolanları geriye getiren, İzzetin ve saltanatın hürmetine yitiğimizi bizlere geri ver. Zira o senin atandan ve fazlındandır. Yitikleri iade eden, dalalette olanları hidayet eden Allah'ım, sen dalaletten hidayete erdirirsin, kalplerimizi nurlandırırsın. Kudretin ve saltanatın hürmetine yitiğimizi bizlere geri ver. Zira o senin atandan ve fazlındandır. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Hamdolsun o Allah'a ki gökleri ve yarattı, karanlıkları ve aydınlığı var etti. O Allah'a hamdolsun ki kulu Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kitabı indirdi. Allah'ı tesbih ederim, hamd ona mahsustur. Allah'tan başka ilah yoktur. Allah büyüktür. Havl ve kuvvet yüce ve azim olan Allah'ın elindedir. Allah bütün kusurlardan münezzehtir. Ona kendisine mahsus hamdiyle hamd ederiz. Azim olan Allah bütün eksikliklerden münezzehtir.
Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve onun aline Allah'ın kemalatı adedince ve kemaline yaraşır şekilde salatu selam ihsan eyle ve bereket ver. Rabbimiz, bizi ve bizden önce inanan kardeşlerimizi bağışla. Kalplerimizde inananlara karşı bir kin bırakma. Rabbimiz, sen çok şefkatli ve çok merhametlisin. Allah'ım, bizi yaşattığın müddetçe ebedi olarak masiyetleri terk etme hususunda bizlere merhamet eyle. Bizi ilgilendirmeyen şeylerin altına girmekten bizleri esirge. Seni bizden razı edecek şeylere karşı güzel bakmayı bizlere ihsan eyle. Semavat ve arzı yoktan var eden, celal, ikram ve daimi izzet sahibi Allah'ım. Ya Allah, Ya Rahman, senden celalin ve yüzünün nuru hürmetine bize öğrettiğin gibi kalbimizi kitabının hıfzı ile sürekli irtibatlandırmanı ve bizi seni razı edecek şekilde onu okumakla bizi rızıklandırmanı istiyoruz. Gökleri ve yeri yoktan yaratan celal, ikram ve daimi izzet sahibi Allah'ım, celalin ve yüzünün nuru hürmetine kitabınla gözümüzü nurlandırmanı, lisanımızı çözmeni, kalbimizi ferahlandırmanı, sinemizi açmanı ve bedenimize amel ettirmeni istiyoruz. Çünkü hakta bize senden başka yardım edecek yoktur. Onu da ancak sen verirsin. Havl ve kuvvet sadece yüce ve azim olan Allah'ın elindedir. Allah'ım, senden istiyor ve rahmet peygamberi elçin Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi vesile edinerek sana yöneliyoruz. Ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, şu hacetimizin yerine getirilmesi için seni vesile ederek Rabbimize yöneliyoruz. Allah'ım, onu, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı hakkımızda şefaatçi eyle. Rabbimiz, senden rahmetini celbedecek şeyleri, gerçekleşmesi muhakkak olan mağfiretini, günahtan korunmayı, her türlü iyiliği kazanmayı, her türlü günahtan da selamette olmayı istiyoruz. Bizde bağışlamadığın hiçbir günah, gidermediğin hiçbir keder, senin rızana matuf olup da gidermediğin hiçbir ihtiyaç bırakma ya Erhamer Rahimin. Allah'ım, sen kulların arasında ihtilaf ede geldikleri şeylerde hüküm verirsin. Yüce ve azim olan Allah'tan başka ilah yoktur. Halim ve kerim olan Allah'tan başka ilah yoktur. Yedi semanın ve arş-ı azimin Rabbini tesbih ederim. Hamd, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. Allah'ım, Ey kederleri gideren, tasaları kaldıran, sana dua ettiklerinde çaresizlerin duasına icabet eden, ey dünya ve ahiretin Rahman ve Rahimi, şu ihtiyacımızın giderilmesi ve tamamlanması hususunda bizi başkalarının merhametinden müstagni kılacak bir şekilde bizlere merhamet eyle. Allah'ım, yüce arşının mekaidi izzi, kitabının sonsuz rahmeti, ismi azamın yüce şanın ve tam kelimelerin hürmetine senden istiyoruz. Allahümme kâşifel gam, müferricel hem, mücibe da'vetil muddarrin, İzâ da'avke rahmâned dünya vel âhireh ve rahimehuma ferhamni fi haceti hâzihi biqazâiha ve necahiha rahmeten tugnina biha an rahmetin min sivâk. La ilahe illallahul aliyyul azim. La ilahe illallahul halimul kerim. Subhane rabbis semavati seb'i ve rabbil arşil azim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme ente tahkumu beyne ibadike fîmâ kânû fîhî yahtelifûn. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Es'eluke mucibat rahmetik ve azaime mağfiretik vel ismete min kulli zenbin vel ganimete min kulli birrin ve selamete min kulli ithm. La teda'li zenben illa gafarteh ve la hemmen illa ferracteh ve la haceten hiye leke ridan illa qadayteha ya erhamer rahimin. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Allahümme inni es'eluke bimekâidil iz min arşik ve müntehar rahmeti min kitabik ve ismikel a'zam ve ceddikel a'la ve kelimatike tâmmeh. Amin, amin, amin. Ve selamun ala cemi'il enbiya'i vel murselin ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.